Merhabalar. Hazır dondurmalara taş çıkartacak mis gibi ev yapımı muzlu dondurma yapıyorum. Haydi geçelim malzemeleri. iki adet e, orta boy muzumuzu dilimleyip e, dondurucuya atıyoruz. Kontrol edelim. Donmuşsa muzumuzu çıkartalım. Mikserimizi hazırlayalım ve dolaptan bir adet daha e, muzunuz varsa onu da çıkartalım. Çünkü e, dondurulmuş muzla e, donmamış muzu karıştıracağız. Muzlarımızı alıp mikser kabımıza e, yerleştirelim. Bir tatlı kaşığı veya iki tatlı kaşığı bal ekleyelim. Bir su bardağı kadar su, e, süt ekleyelim. Güzelce çekelim. Uygun bir kaba aktaralım. Püf noktasını veriyorum. Dondurucuya atıp otuz otuz beş dakika aralıklarla çıkartıp blenderla, blenderdan geçirelim. Bu işlemi e, üç dört kez yapalım. Yani ben üç kez yaptım ama dört defa daha yapabilirsiniz. Dondurmanızın kıva-, kıvamı sakız gibi oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor yani. Biz çok sevdik. Yapan herkese kolay gelsin.